Şükreden zenginin fazileti bölümündeyiz. Riyazu Salihin'den. Alt başlık olarak İmam Nevevi, malı helalinden kazanıp sarf edilmesi emredilen yerlere harcamak, helalden kazanıp sarf edilmesi emredilen yerlere harcamak suretiyle şükreden zengin olmanın fazileti. Demek ki şükreden zenginin tarifini yapmış oluyor burada. O da neymiş? Şükreden zengin malı helalinden kazanıp emredilen yerlere harcamak. Mal benim değil mi? İstediğim gibi kullanırım gibi bir anlayış yok bizde. Cenab-ı Hak kullarına malı nasıl, nereden kazanacaklarını da sınırlarını, esaslarını çizmiş, koymuş. Malı nasıl harcayacaklarını da bildirmiş. Dolayısıyla hepsi Cenab-ı Hakk'ın emri, iradesi, rızası doğrultusunda olması gerekiyor. Ayet-i kerime Estağfirullah. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Her kim verir, fenalıktan sakınır ve en güzeli doğrularsa ona mutluluk yolunu kolaylaştırırız. Leyl suresi 5. ve 7. ayetler. Ayet-i kerimede verme sözü genel olarak kullanılmıştır. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى, kim verirse, şuraya verirse, buraya verirse değil, vermek, infak, cömertlik genel olarak kullanılmış. Bu sözde fakire yardım, İslam'ın gelişmesine hizmet, din aleyhindeki faaliyetleri boşa çıkarma gibi Allah yolunda yapılan her nevi mali yardım ifade edilmiş oluyor. Allah'ın razı olacağı her türlü yardım, para vermek. İslam'ın ilk yıllarında Hazreti Ebubekir'in yaptığı gibi servetini Allah yolunda harcamak varlıklı Müslümanın bir özelliğidir. Dolayısıyla bu ayet-i kerimenin de zaten Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hakkında nazil olduğu rivayetleri var. Yani tam Hazreti Ebubekir Efendimiz'i tarif ediyor. فَاَمَّا مَنْ آتَى وَاتَّقَى. Veriyor, sakınıyor, günahlardan sakınıyor. Ve saddaka bil husne, en güzel sözü la ilahe illallah sözünü tasdik ediyor. O zaman biz de ona diyor yolları kolaylaştırırız, kolaylık veririz. Diğer bir vasfı da Allah'tan korkup onun yasakladığı her türlü fenalıklardan uzak durmak. İfa etmesi gereken kulluk vazifelerini yapmaktır. Vettaka. Mümin bunlardan başka dinin kötü saydığı davranışlardan sakınır. İyiliği kötülükten, güzelliği çirkinlikten ayırır. Ahirete inanır, Cenab-ı Hakk'ın orada iyi kimselere ikramda bulunacağını kabul eder. Yani ve saddaka bil husna deyince İslam'ın getirdiği o güzellikleri, güzel inançları tasdik eder. Allah Teala o mümini cennetine ve cemaline kolayca kavuşturur. Demek ki Cenab-ı Mevla zengin kuluna ikramda bulunabilmek için onda başlıca üç vasıf görmek istiyor. Bir, malını hayra harcamak. İki, günahlardan sakınmak. Üç, bu güzel davranışların mükafatını göreceğine inanmak. İslam'ın inanç esaslarına inanmak. Bunlar olduğu takdirde bu zengin, şükreden bir zengin, Min ânâ şakirin. Ânâ şakirinden oluyor. Şimdi diğer bir ayet-i kerimeye geçiyoruz. Yine Leyl suresi 17-21 bu sefer sonundan. Estağfirullah. Ve seyucennebuhel etkallezî yu'tî mâlehu yetezekkâ. Yani Leyl suresi hep vermekten bahsediyor. Gerçekten. Başında da vermek vardı. Sonunda da ve seyucennebuha, o cehennemden kim uzak tutulacak, kim kurtulacak? El etka, muttaki, takvalı olan. Takvalı nasıl oluyor? Yu'ti mâlehu, malını veriyor. Yetezekke, temizleniyor, bereketleniyor. Ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tucza illa ibtigâ veci rabbil a'lâ ve lesevfe yarda. Kötülükten sakınan, malını hayra sarf ederek özünü temiz tutan kimse cehennemden uzak kalır. O şahıs yaptığı iyiliğe karşılık kimseden mükafat beklemez. Ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tucza. Yani kimseden bir mükafat beklemez. Ancak Yüce Rabbinin rızasını kazanmaya çalışır. İlle ibtigâ veci rabbil âlâ ve lesevfe yarda, bunu da görecektir. Ve ondan razı olacaktır. O kimse kavuşacağı nimetlerden razı olacaktır. Görüldüğü üzere Leyl suresinin bu son ayetleri yukarıda geçen ayetlerin devamında gelmekte ve konuyu özetleyerek sonuca bağlamaktadır. Leyl suresinin bir başından bir sonundan aldı. İkisi de şükreden zengin örneği, onların vasıfları. Bunun en güzel örneği de demek ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh olduğu görülüyor ki bu sure onun hakkında nazil olmuş. Buna göre hem küfürden hem Cenab-ı Hakk'ın yasaklarından sakınan ve malını hayır yolunda harcayarak cimrilikten kurtulan kimse cehennemden uzaklaştırılacaktır. O bahtiyar kimse kesinlikle cehenneme girmeyecek, sadece onun üzerinden şöyle bir geçip cennete kavuşacak. Çünkü ayet-i kerimede ve in minkum illa variduha, sizden herkes mutlaka ona uğrayacaktır buyuruyor. Sırat Köprüsü de cehennemin sırtında olduğuna göre bütün insanlar oradan geçecek. Ama kimi hızlı geçecek, kimi yavaş geçecek, kimisi de geçemeyip oradan cehenneme düşecek, Allah korusun. Dolayısıyla zengin Müslüman da oradan hızlıca geçer, altta cehennem olduğunu bile fark etmeyebilir. Yani o şükreden zengin Müslüman veya diğer Müslümanlar. Bunun sebebi ise onun dünyadayken servetim temizlensin, maddeten ve manen çoğalsın diye malını Allah yolunda harcaması, kendilerine yardım ettiği kimselerden bir teşekkür bile beklememesi, sadece Allah'ın rızasını elde etmek istemezdir. Demek ki insanı cehennemden en çok kurtaran amellerden birisi de infak, tasadduk oluyor. İşte bu sebeple o iyi insan mutlaka aradığını bulacak, Allah'ın rızasını kazanacak, kavuştuğu nimetlerden razı ve hoşnut olacaktır. Radiyeten merdiye olacaktır inşallah. Üçüncü ayet-i kerime Estağfirullah. İn tubdus sadakati fe ni'mmâ hi ve in tuhfuha ve tu'tuha'l fukarâ'e fe huve hayrul lekum ve yukeffiru ankum min seyyiatikum vallahu bima ta'malun habir. Zekatları açıktan verirseniz ne ala. Zekatı açıktan, farz olan zekatı açıktan verirseniz ne ala. Ama fakirlere gizlice verirseniz bu sizin için daha hayırlı olur. Yani zekatta bir rahatlık var. Çünkü nasıl olsa farz. Allah'ın emri. Herkes verecek. Sadakada biraz daha dikkat etmek lazım. Sadaka gönüllü olduğu için onları daha çok gizli vermek lazım. Zekat ise ister açık ver, ister gizli. Burada Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ama fakirlere gizlice verirseniz ve in tuhfuha ve tu'tuhal fukara fe hayrul lekum. Bu daha hayırlıdır buyuruyor. Allah da bu sebeple sizi bazı günahlarınızı bağışlar sizin. Ve yukeffir ankum min seyyiatikum. Bazı günahlarınızı bağışlar. Büyük günahlar, tevbe edilmesi gerekenler kalır. Diğerleri küçük günahlar affedilir. Cenab-ı Hak yaptıklarınızı bilir. Bu ayet-i kerimede zekat diye tercüme edilen kelime sadaka olarak geçiyor. İn tübdüs sadakat, sadakaları. Farz olan zekat ile nafile olan sadaka Kur'an ve hadislerde sadaka sözüyle ifade edilmektedir. Yani bu sadaka ifadesi farz olan zekatı da zaman zaman ifade etmektedir. Zekat, sadaka gibi hayırların gizli yapılması tavsiye edilmiştir. Gizli yapılan hayırlar hem veren hem de alan için iyidir. Zira o takdirde sadaka veren kimse riya ve gösteriş gibi fena duygulara kapılmaz ve böylece Allah'ın rızasını daha kolay kazanır. Sadakanın gizli verilmesi fakir için de iyidir. Çünkü sadakanın kime verildiğini başkaları görmeyeceği için fakirin şeref ve haysiyeti korunmuş olur. Şahsiyeti zedelenmez hiç değilse. Zekatı herkesin göreceği şekilde, sadakayı ise gizlice vermenin faydalı bulunmakla beraber zamanın ve şartların gereğine göre hareket etmek daha iyidir. Yani zekatı tabii kendisinden çıkarırken açıktan çıkarsa insan zekatımı çıkarıyorum diye bu güzel olur, teşvik olur insanlara da. Bir gurur, kibir vesvesesi de olmaz çünkü farz olduğu için. Ama verirken işte kime verdiğini onu gizlemesi her halükarda hayırdır. Her halükarda onu sadaka da olsa, zekat da olsa gizlemek gerekir. Bir insan çünkü zekat almak durumunda kalır, alır ama çok ezilir yani rahatsız olur. Onu rahatsız etmemek lazım. Ayet-i kerimede bu güzel davranışlar sebebiyle bazı günahların bağışlanacağı ifade edilmekte ve Allah Teala'nın gizli açık ne yapılırsa hepsinden haberdar olacağı ifade edilmektedir. Şu halde önemli olan iyi bir niyete sahip olmak, insanların değil Allah'ın rızasını kazanmak gerektiğini hatırdan çıkarmamak, zekat ve sadakayı günün şartlarına göre en uygun yere, en uygun şekilde vermektir. Araştırmak gerekiyor. Bunun için tabi taharri deniyor.
Araştırmadan rastgele verilirse layık olmayan insanlara gidiyor. Yani nasıl layık olmayan? Çok zengin olduğu halde, o kadar malı olduğu halde cimrilikten onları yiyemediği için perişan yaşayan ve bu sebeple ben ihtiyacım var diye zekat alan, sadaka alan birçok insan görüldü. Yani 8-10 tane dairesi olduğu halde zekat alan. Yani insanda maalesef böyle şeyler ortaya çıktığı için insanlarda. Dolayısıyla araştırmak önem arz ediyor. Araştırmak gerçekten ihtiyaçlı olup olmadığını soruşturmak gerekiyor. Şükreden zenginin faziletiyle ilgili 4. ayet-i kerime. Estaizu billah. Lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Ve ma tunfiku min şeyin fe innallaha bihi alim. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça en iyiye eremezsiniz. Ne harcarsanız Allah şüphesiz onu bilir. En iyi diye tercüme edilen bir kelimesi. Len tenalul birra bir kelimesi. Hayrın ve iyiliğin en mükemmeli. Allah'ın rahmeti, rızası ve cenneti gibi manalara gelmektedir. Geniş bir manası olan kelime el hayrul vasi. Geniş hayır, her türlü hayır gibi manalara geliyor. Bir. Bu kelime imanın en mükemmeli, ibadetin en güzeli, ahlakın en yücesi olarak da açıklanmaktadır. Bakara suresinin 77. ayetinde en iyinin ne olduğu kısaca şöyle ifade edilmektedir. Yani orada Cenab-ı Hak 177. ayet-i kerimede önce velakinnel birra men amene billah diye iman esaslarını sayıyor. Sonra ahlak esaslarını, sözünde durmak gibi. Sonra da ibadetler, namaz, oruç, hac sayıyor. Bütün bunlar yani İslam'ın emirleri bir olmuş oluyor hepsi. Demek ki bir kimsenin en mükemmele yakalayabilmesi için sadece iman etmesi yetmez. Hem iman etmesi hem de sahip olduğu imkanların içinde en çok sevdiklerini Allah yolunda harcaması, infak etmesi gerekir. Verdiği malı ne kadar fazla severse, diğer bir ifadeyle sevdiği maldan ne kadar verirse yaptığı hayır o kadar makbul olur. İnsan bazı malını diğerlerine göre daha çok sevebilir. Dolayısıyla sevdiğinden vermek daha faziletli. Çünkü zorlanıyorsun. Zor anında vermek daha faziletli. Yani kolayından rahatken vermek o kadar değil. Çünkü bir şeyin değeri onu yaparken çektiğin sıkıntılarla doğru orantılıdır. Ne kadar çok sıkıntıyla onu yaptıysan o kadar çok sevap kazanırsın. O kadar çok faziletli bir iş yapmış olursun. Yoksa kolay olsa zaten herkes yapar onu. Herkesin yaptığı bir iş o kadar da faziletli olmaz. Bir insanın sahip olduğu imkanlar mal ve beden gücü cinsinden maddi varlıklar olabildiği gibi ilim ve nüfuz kabilinden manevi şeyler de olabilir.
Cenab-ı Hak bir kimseye değerli olarak ne vermişse onun bu ilahi bağışları Allah yolunda ve din uğrunda çekinmeden sarf etmesi hem bir kulluk borcu hem de verilen nimetin şükrüdür. Yani bazen bir bilgi o kadar değerli oluyor ki bir insan için maldan, mülkten daha kıymetli olabiliyor. Veya bir nüfuzunu kullanarak bir insan bir işini halletmek o insan için çok önemli olabiliyor. Bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman bazı sahabeler en çok sevdikleri mallarını sadaka olarak dağıtmışlardı. Ebu Talha el-Ensari Beyruha adlı çok değerli hurma bahçesini vermişti. 600 hurma ağacı olan muazzam bir servet gerçekten. Bir hurma ağacı bile insan için çok değerli. Enes bin Malik'in üvey babası. Bu Ebu Talha radıyallahu anh bu bahçeyi infak etmişti. Bu ayet-i kerime len tenelü birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe birre ulaşamazsınız. Ayet-i kerimesi nazil olunca. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh çok sevdiği cariyesini infak etmiş, hürriyetine kavuşturmuştu. Zeyd bin Harise en güzel atını Allah rızası için infak etmişti. Hazreti Ömer Resul-i Ekrem'in huzuruna gelerek en sevdiği malın Hayber'deki hissesi olduğunu söylemiş. Hayber ganimetlerinden hissesine düşen güzel bir bahçesi varmış Hazreti Ömer'in. Ve nereye harcaması gerektiği hususunda onun görüşünü almak istemişti. Efendimizin görüşünü almak istemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de araziyi elinde tutup meyvesini, semeresini sadaka olarak vermesini tavsiye etmişti. Yani vakıf. Vakfetmek ne demek? Mülkiyeti Allah'a. Mülkiyeti Allah'ındır. Hapsetmek diyor artık. O mülkiyet Allah'a verilmiştir. Satılamaz. Miras bırakılamaz. Başkasına verilemez. Yani adeta hapsedilmiştir. Onun için vakıf için haps kelimesi kullanılıyor. Ve gelir de bütün insanlara infak. Bu vakıftır Allah için. Bu bahçeden çıkan bütün meyve, sebze, ürünler Allah'ın kullarına işte veyahut da şunlara infak edilecektir diye o şartlarını belirliyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Yani İslam'ın ilk vakıflarından Peygamberimizin de vakfı var. Cabir radıyallahu anh var. Efendimizin var. Pek çok sahabenin vakıfları olmuş. Birisi de Hazreti Ömer radıyallahu anh.